Bırakın kızımı! Anastasia!
Ben Anastasia. Annemin ilk göz ağrısı. Babamın bir tanesi. Kardeşimin canıydım. Ben başkasının rüyasıydım. Uzaklardaki bir dünyanın başkentinde bir şehzadenin hayali. Ben Anastasia. Bu kadim sarayda gördüm ve öğrendim. Dünyanın en büyük zenginliklerinin içindeki kederi, en güzel suretlerin ardındaki şeytanı ve dünyanın en kudretli hükümdarının içindeki sular gibi derin, berrak, saf ve yüce kalbi. Masumiyetimi kılıç diye kuşandım. Dikenlerin, korların üstünden yürüyorum. Geliyorum. Kaderleri değiştirmeye.